Ali Poyraz, bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Hepsi.
Evet, havuza gidiyoruz. Biz balkona havuz kurduk Ali Poyraz'la. Aa! <laughs> Hadi gel anneciğim. Gidelim bakalım.
Bak bunlar bunu bilmiyor, bu yaygın.
Evet, oğlumun. Evet anneciğim, bir tane Ryder'lı havlusu var benim oğlumun, bakın. Plaj havlusunu da böyle koyduk. Oğlum benim şimdi havuza girecek. Şapkaları da taktı. Poyraz nasıl, su soğuk mu annem? Nasıl anneciğim? <laughs> Üşüdün sanki biraz. Değil mi annem? Ben de oturup seni burada izleyebilir miyim? Evet, Poyraz balığın da mı var? Topların hepsini çıkarmamışız anneciğim.
Ama yiyor. Bana.
Ben sana sonra getiririm, tamam mı? Ali Poyraz nasıl anneciğim, yüzmek eğlenceli mi? <laughs> Anneciğim sanki biraz soğuk su. Değil mi? Şapkanı çıkar. <laughs> Kafanı sokabiliyor mu annem? Poyraz kafanı sokabiliyor musun? <laughs> Üşüyeceksin, üşüyeceksin. Beni de ıslatıyor. <laughs> Dur.
Evet,
Yavaş yavaş. <laughs> Ali Poyraz balıklarına ve toplarına yüzüyor havuzda.
Ben geliyor bana.
Balık geliyor. Balık seni yiyecek, yiyecek. Geliyor, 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 geliyor.
Ay, ay sana.
<laughs> Anneciğim eğlenceli mi burada oynamak? Ali Poyraz'a havuz keyfi yaptık bugün. Babasıyla beraber sürpriz yaptık. Poyraz çok sevindi. Ah, hayır anneciğim. <laughs> Ali Poyraz oradaki su içilir mi annem? Poyraz şaşırdı birazcık.
Bayan kokusu veriyor.
<laughs>
Hemen ben kokusu.
Yavaş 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 yavaş. <laughs> Hadi yüz bakalım, sen kafanı sokabiliyor musun Poyraz?
Bak. Çıkın.
Hadi sok bakalım. Şapkanı çıkar da sok annem. Hadi. Böyle yatsana suya anneciğim. Yatabiliyor musun?
Yok.
<laughs> Oo, <laughs> üşüdü.
Şakamıştı.
Anneciğim su soğuk mu?
Yok değil.
Değil mi? Sana biraz limonata koyup geleyim mi?
Evet.
Ali Poyraz sen ne oldun?
Kaybetmişim.
Zuma mı oldun? Ali Poyraz'ın burada Paw Patrol'u havlusu da var.
Ama şimdi oydum, hangi şaşırmayı biliyor musun?
Poyraz bunu çok seviyor. Ay düşersin anneciğim.
Hangi şaşırma biliyor musun?
Hayır bilmiyorum anneciğim.
Bu turuncu.
Göster bana o.
Ben de şubayım.
Ya turuncu olan mı? Evet.
Ben de şubayım.
Poyraz buradakilerin isimlerini bana sayar mısın? Ben bilmiyorum.
Tamam.
Hadi hemen gel sayalım onları.
Ama şubayı işi bilmiyor.
Bilmiyor musun anneciğim?
Bu çeş, bu başur, bu şuba, bu çeş, bu çıkar, bu yapı, bu Yakayım.
Aferin oğluma.
Ama bunu unutuyorum hep.
<laughs> Olsun anneciğim. Aferin benim oğluma.
Buyurun beyefendi.
Oo. Ali Poyraz'ın içeceği de geldi.
Bekle be.
Ali Poyraz'a babası bir de limonata koymuş.
Şuba.
Buyurun beyefendi.
Hem de ananaslı. <laughs> Oo anneciğim, havuz keyfi mi yapıyorsun? Limonata da içiyor Poyraz. <laughs> Hayır, orada durmaz.
Anne şu
Dökülür annem, yoksa hepsi mahvolur. Gel.
Şurada şurada demişleniyorlar.
Amma da çok koymuş anneciğim baba. <laughs>
Şunu içiyor bak. Şuma.
Evet annem, çok güzel. Zuma yüzüyor Zuma. <laughs> Poyraz sana yeni mayo da alalım anneciğim.
Şuma, şuma.
Bu sana sanki biraz küçük geliyor.
Hayır, ne şimdi?
Evet. Al bir tane iç hadi. Bundan da. Bunun pipetini kaybetmişiz. Baban da arabalı pipet koymuş. Poyraz'ın en sevdiği. Değil mi anneciğim?
Şuma şuma bak.
<laughs> Evet.
Şuma.
Çok güzel. Anneciğim nasıl, soğuk mu?
Biraz. Hayır. Ama gemi açım bana.
Değil mi? Ne lazım?
Gemi.
Gemiyle nereye gideceksin? Burada hava çok sıcak.
Ama gemi alacağım.
Gemi alacaksın. Hangi gemini alacaksın? Odandaki mi? Hadi git al gel bakalım.
Ama gemi alacağım ben.
Ali Poyraz gemisini almış geliyor. <laughs> Aa, gemiyi de yüzdürüyor. <laughs> Anneciğim o tam zaten şey için, havuz için. Al hadi limonatan da iç birazcık. Bakabilir miyim, gemini de yüzdürüyor musun?
Şumanın üstüne bin. Şuma taşıyorum.
Evet. Evet annem. Şapkanı çıkar birazcık.
Yok, çıkamam.
Neden?
Tamam, çıkartayım.
Hadi çıkar biraz.
Biraz
<laughs> Eğlenceli mi anneciğim?
sen ışığa.
Ali Poyraz gemisini de almış. <laughs>
Ah!
Gözüne kaçtı su. E sen kafanı hiç ıslatmıyorsun anneciğim. Hadi yat bakalım biraz görelim. Yat.
Ah!
<laughs> Poyraz sırt üstü yatsana, sırt üstü. Hadi yat bakalım. Yüzünü de sok. Anneciğim yüzünü de. Hadi.
Gitmeden çakmam.
<laughs> Kim gitmeden sokmazsın. Hadi gel birazcık limontandan da iç.
Ama şurası patlamış.
Patlamış mı annem? Hay Allah'ım ya.
Bir şey olmaz sana.
Bir şey olma. Hayır anneciğim, o patlak falan değil. Gayet sağlam. Yeni çıkardık daha onu. Biraz bana bakıp da yüzsene anneciğim.
Bir şey
<laughs>
Gemi. Ay bak aşkay gemi.
Evet.
Aşkay gemi.
<laughs> Çok güzel anneciğim.
Adam da yağsın. Ama adam da yağsın.
Poyraz limonata içmeyecek misin?
İçmeyeceğim.
Tamam hadi el salla o zaman kameraya. Görüşürüz arkadaşlar. De.
Görüşürüz.